Bunlar bizi yağmalayacaklar abi. İyi seyredin.
Kardeş, ne varsa vereceğim. Ondan sonra güle güle gidecek.
Abi ben de sadece saat, ben sana şunu söyleyeyim.
Bak daha önce de, daha önce de bunu yaptılar. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz.
Abi,
Ya, ya seve seve, ya seve seve.
baba ben senin için, ben senin için, ben senlik demiyorum.
Senlik değil. Biz seninle işimiz yok. Bak burada insanlar aç.
Ben senin için sekiz yüz elli kilometre ileriden tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım.
Bir şey diyeceğim bak bir dakika. Baş tacısın.
Benim çarı, benim çadırım, bir dakika abi, benim çadırım mühürlü.
Seninle işimiz yok. Seninle işimiz yok.
Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diye tutar.
Hayır hayır öyle bir şey olmaz.
Ben senin ben senin için sekiz yüz elli kilometreden geliyorum.
Hayır öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Mazotunu kendi cebimden aldım ben.
Kardeşim demin birisi geldi yine indirdik. Seni de indireceğiz. Ya seve seve.
Aynı şeyi söyledi.
Abi
Aynı şeyi söyledi.
İndireceğiz seni diyorum.
Verdi.
ne alacak? Ne alacak sen git al.
Verdi. Dedi ki ihtiyacımız kadar al git.
Bak ihtiyacımızı alacağız.
Tamam abi, ne var ihtiyaç?
İhtiyacımızı
Çocuk malzemesi var.
Yiyecek lazım.
Ne varsa bakacağız.
Yiyecek var mı sende?
Bak lazım.
Yok.
Kesin yok mu?
Yemin ederim yok ya.
Ne var ne var?
Sadece elbise var. Çocuk elbisesi var.
Emin misin?
Evet.
Yok mu? Bez var mı?
Bez yok. Elbise var lan, çuvallı. Yalan mı söyleyeyim kardeşim?
Tamam aç yolu aç. Aç yolu. Bak peşinden geleceğim. Yalan söylüyorsan seni bulurum.
Arkadaşlar daha demin İstanbul'dan bir arkadaşımın gönderdiği bir adrese erzak bırakmaya gittik. Ee, önümüzü kestiler ve silahla saldırdılar. Durmadığımız için ateş açmaya başladılar. Ee, yani lastiğimize sıktılar. Depoya geldi. Ya direkt üstüme de sıktılar. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani bakın şu olaya bakın. Bu direkt kask. Ya bu benzin olsun şu an bu araba patlamıştı. Yani e, emin olmadığınız adreslere lütfen insanları göndermeyin. Yani erzakları yerlerinden alabilirler yani. Böyle bir durum var. Arkadaşlar daha
Bunlar